Çok güzel bir his. İşte kimseye muhtaç olmamak dünyanın en güzel hissi. Kendi paranla kazanıp kendi harcamalarını karşıladığın zaman insan mutlu oluyor işte, ihtiyacı olmuyor kimseye. Hem eşine katkısı oluyor, hem oğluna katkısı oluyor, hem kızına, hem de ülkesine katkıda oluyor.
Hem de ülkesine.
Yani çalışmak güzel bir şey. Herkesin çalışması lazım. Yani kimsenin oturup birinden beklentisi olmaması lazım.
Kadın olarak çalışıyorsun. 30 yıldan beri de bu işi yapıyorsun.
Evet. Aynen.
İnsanlar nasıl karşılıyor, nasıl tepki veriyorlar seni görünce tarlada?
Önceleri tuhaf gözüküyor kadın olarak. Kadın çavuş genelde tuhaf karşılanıyor. Genelde çavuşlar erkek. Beni tanıyınca işte mutlu oluyorum işte, güvenleri oluyor. Bir abla, bir teyze, bir anne gibi davranıyorlar, eksik olmasınlar. Yani ilişkilerim iyi çok şükür, yani kardeş, abi, abla gibi geçinip gidiyorum yani. Kendi ekibim var. Bugünkü ekibim işte Limon ekibin işçiler gününü bitirdiler.
Limon.
Toparladık. Allah'ın izniyle bugünü de hayırlısıyla kapattık. Kadınlara söylemek istediğim kendi ayakları üstünde durmaları, kendi kazançlarını, kendi masraflarını kendilerini kazanıp harcamaları. Yani oturmasınlar, ne yapabiliyorlarsa, neyle çalışabiliyorlarsa çalışsınlar, kendilerine, eşlerine, çocuklarına destek olmaları.